Bazen evimizde cemaat oluyor, hane halkıyla birlikte namaz kılıyoruz. Bazıları evde cemaat olmanın camiyi terk etmek anlamına geleceğini ifadeyle uygun olmayacağını söylüyorlar. Bu durumda ev halkıyla, hane halkıyla birlikte namaz kılmamız cemaat sevabını getiriyor mu?
Güzel bir soru. Bazı yerlerde camiler uzak olabiliyor. Bazı aileler, bazı aile reisleri evdeki çocukların, hanımının da cemaat sevabından mahrum kalmamasını arzu ediyor. Böyle olunca evin erkeği imamlık yapıyor ve hanımına, çocuklarına namaz ibadetini cemaatte kılmalarına vesile oluyor. İnşallah bu, bu düşünceden dolayı cemaat sevabını almış olur. Efendimizin de enfes beyanlar içerisinde evlerinizi mezarlık haline getirmeyin diyor. Evlerinizde mutlaka namaz kılın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazlarını eda ederken sünnetleri mutlaka evinde kılardı. Farzları cemaatle kılar. Tekrar söyleyeceği bir şey varsa farzın arkasından söyler ashabına. Ondan sonra içeriye girer. İçeride kalan sünnetlerini eda eder. Duasını, tesbihini orada yapar ve namazlarını bitirirdi. Günümüzde olduğu gibi böyle bir folklorik bir havayla, atmosferle namaz eda edilmezdi. Caminin sevabını yakalaması zor. Burada tabii dinleyicilerimiz yanlış bir şeye kapılmasınlar, yanlış anlamasınlar. Evde namaz kılalım, camiye gitmeyelim gibi bir duygu ve düşünceye kapılmamamız gerekiyor. Caminin sevabı evden fazladır. Cemaat olarak evden fazladır. Cami her zaman teşvik edilmiş Efendimiz tarafından, Aleyhisselatü Vesselam tarafından.
Esas olan camide namaz kılmaya özen göstermek ama mazeret durumlarımız söz konusu olabilir, hava şartları el vermeyebilir. Hiç olmazsa evde ev halkıyla beraber cemaat yapıp kılmak, tek kılmaktan evladır, iyidir.
Evladır, iyidir.
Ama hiçbir şekilde camide kılınan yerini tutmayacağını zaten söylüyorsunuz.
Evet, onu ifade ediyoruz. Yani burada dinleyicilerimiz yanlış bir anlayışa kapılmasınlar. Rabbim kabul etsin. Camiler maalesef yetim gibi, yani ahir zaman, öksüz yetim.
Öksüz bırakılmış durumda.
Son senelerde bu belki ahir zamandan, yani ahir zamanda olmamızın da vermiş olduğu bir şey. Koca koca camiler, bakıyorsunuz bir saf, iki saf cemaat var. Bunlar bizim eksiğimiz ciddi manada.
Cuma namazlarında ve bayram namazlarında aslında camilerimiz bir bayram ediyor. Keşke bütün vakit namazlarında o, o güzellik, o bayram havası devam ediyorsa insana bambaşka bir ruh hali bürür. İnsan bambaşka bir ruh haline bürünür diye içimden geçirmeden edemiyorum. Kaldı ki camiye her attığımız adım için ayrı ayrı sevap veriliyor.
Ay sevap veriliyor, evet.
Ne kadar uzaktaysak camiyle aramızdaki mesafe ne kadar uzaksa o uzak mesafe yürüyerek gitmek her adımına karşılık ne kadar sevap var onu tabii şu anda onu takdir ediyor.
Rabbimiz takdir ediyor. Tabii onu Rabbimiz takdir ediyor. Biz camileri doldurmamız lazım. Camilerde vakit namazlarını en azından cemaatle eda etmeye gayret etmemiz lazım. Bizim bir komşumuz var. Beş vakit namazını evde olduğu müddetçe, işte olmadığı müddetçe bil ki camidedir. Hangi vakit olursa olsun sabah namazı, ben bakıyorum sabah namazından geliyor arkadaşımız, komşumuz. Maşallah.
Her babayiğidin yani başaramayacağı bir şey. Allah herkese nasip etsin.
Evet. Evet. Herkese Rabbim nasip eylesin. Mesailerimizin dışında özellikle bir alışkanlık haline getirirsek bunu, bu çok önemli bir şey. Orada namazlarımızı eda etme cemaatle beraber ve insanlarla tanışma orada. Cami onun bir manası da olur. Oradaki insanlarla tanışmak, Dertlerimizi paylaşmak, sevinçlerimizi paylaşmak olması gerekiyor. Belki camiler de bu yönüyle bu fonksiyonu eda edemediğinden dolayı tam manasıyla çeşitli tabi sebepleri var. Camilere rağbet belki ya sevabını da tam belki tam bilemiyoruz. Onun da bir etkisi olsa gerek. Camilere fazla rağbet etmiyoruz. İnşallah mesaisi müsait olan kardeşlerimizin camiye gitmelerini ciddi manada ısrarla tavsiye ediyoruz.